Merhabalar, Birey İlkokul ve Ortaokul Rehberlik Psikolojik Danışmanlık Servisindeyiz. Beyza hocamızlayız. İlkokul ve ortaokuldaki akademik, bilişsel, sosyal duygusal alanlara, birebirlere yönelik sorularımız olacak kendisine. Evet Beyza Hocam, size sormak istediğimiz bir soru. Öncelikle öğrencilerimizin en çok hangi alanlarda desteğini sağlıyoruz?
Öncelikle merhabalar. Öğrencilerimize genel olarak ilk başta okula uyum çalışmaları yapıyoruz. Dışarıdan gelen öğrencilerimiz olsun, yeni gelen öğrencilerimiz olsun, okula uyum çalışmalarımızla başlamakla birlikte bunun haricinde birebir görüşmeler, grup çalışmaları, sonrasında 8. sınıf öğrencilerimize sınav kaygısı, motivasyon, birebir görüşmeler sağlıyoruz.
Akademik süreçleri için hocam yaptıklarımızdan biraz bahseder misiniz?
Tabii ki genel olarak ortaokul öğrencilerimizde ders çalışma adına verimli ders çalışma yöntemleri, test çözme teknikleri, onun haricinde sınav durumuna yönelik çalışmalarımız gerçekleşiyor. Birebir takiplerimizi yapıyoruz. Öğrencilerimize özel, kişisel, verimli ders çalışma nasıl olur, program nasıl düzenlenir, onun üzerinden bir çalışma sergiliyoruz.
Öğrencilerin tercihleri için ne gibi desteklerimiz var?
Sınava yakın öğrencilerimize mesleki ve tercih danışmanlığı yapıyoruz. Öğrenciler hangi okula gitmek istiyorlarsa hedeflerini belirlemek adına onlara gerekli çalışmalar, gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. Bilgilendirme bu açıdan çok önemli. En azından ileride sıkıntı yaşamamaları adına iyi bir liseye gidebilmeleri açısından kendilerine bu danışmanlığı sergiliyoruz.
Velilerimize yönelik rehberlik servisimiz neler yapıyor? Birazcık da bunlardan bahsedelim Beyza Hocam.
Tabii ki biz rehberlik servisi olarak sadece öğretmen-öğrenci işbirliği değil, veliyi de bu yönde katmaya özen gösteriyoruz. Çünkü evet, biz öğretmenler olarak öğrencilerimizi okulda görebiliyoruz ama evde neler yaptıklarını, nasıl çalıştıklarını ya da ev düzeninde neler yapıyorlar onu bilmiyoruz. Bu yüzden mümkün olduğunca veliyi bu konuya dahil etmeye çalışıyoruz. Velilerimizi okula çağırıyoruz. Birebir görüşmeler sağlıyoruz. Velilerin de ihtiyaçlarına, beklentilerine göre bu süreci götürmeye çalışıyoruz.
İlkokulumuza değerler eğitimi olarak hocam ne gibi dokunuşlar yapıyoruz mesela?
Şöyle, değerler eğitimi olarak en başta önem verdiğimiz konular hoşgörü, yardımlaşma, hayır diyebilme. Biz bu konuya çok önem veriyoruz. Öğrenciler hayır diyebilmeyi öğrenmesini istiyoruz. Bunlar üzerinden çalışmalar yapıyoruz. Teşekkür edebilme, yeri geldiğinde güzel nezaket sözcükleri kurabilme adına düzenli aralıklarla bunların üzerinden çalışmalar sergiliyoruz.
Beyza Hocam, LGS konusu için öğrencilerimize yönelik neler yapıyoruz?
8. sınıf öğrencilerimize en başta hangi alanda ilerlemek istiyorlar, hangi alanda mutlu olmak istiyorlar onun bir farkındalık oluşturmaya çalışıyoruz. Birebir takipler, birebir görüşmeler, gerekli durumlarda grup çalışmaları, onun haricinde motivasyonel konuşmalar, sınav kaygısı üzerine seminerler, seminer çalışmalarımız oluyor. Bu şekilde bu süreci ilerletmeye çalışıyoruz.
Beyza Hocam, bu güzel bilgiler için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Bizde kalın, bireyde kalın.
Birey Eğitim Kurumları. Eğitimde birey her şeydir.